Bizim ihtiyacımız olan materyaller şunlar olacak. iki bardak arıtmadan aldığımız su, manyetik canlandırma tablası, onun dışında suyumuzun mineral seviyesini elli altmışlardan alıp dört yüz dört yüz ellilere çıkaran ve pH seviyesini dokuz on seviyelerine yükselten, içerisinde seksen dört mineral bulunan alkamine pH damlamız ve biraz zeytinyağı. Öncelikle size canlandırma tablamızdan kısaca bahsetmek istiyorum. Kayın ağacı ile kaplanmış ve içerisinde yirmi beş bin Gauss gücünde iki adet neodyum mıknatıs bulunan ömürlük bir ürün. Bir kez alıp her zaman kullanabileceğiniz tarzda. Bu tablamızın üstünde beş dakika suyumuzu, sebze ve meyvelerimizi ya da bitkilerimizi bekletip canlandırabiliyoruz. Şimdi bir bardak suyumuzu beş dakika boyunca canlandırma tablasında beklettik. Diğer bardağımızdaki su normal şekilde bekliyor. Burada göstermek istediğim nokta, normalde zeytinyağını su ile karıştırdığınız zaman ne olur? Zeytinyağı suyun üstüne çıkar ve orada asılı şekilde kalır, değil mi? Fakat tablamızın üzerinde beklettiğimiz suyumuza zeytinyağını koyduğumuzda neler olacak birlikte izleyip göreceğiz. Şimdi zeytinyağını alıyorum, normal suyumuzun üzerine biraz ekliyorum. Sonra canlandırma tablamızda beklettiğimiz suya biraz ekliyorum. Artı olarak tablamızda beklettiğimiz suyumuza pH damlamızdan üç damla damlatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gerçekten çok enteresan bir olay ile karşılaşacaksınız. Sizin daha iyi görmeniz açısından bir tahta kaşıkla normal suyumuza eklediğimiz zeytinyağlı suyu karıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi büyük parçacıklar şeklinde tekrar suyun yüzeyinde asılı kalıyor, değil mi? Şimdi tablamızın üzerinde beklettiğimiz ve canlandırdığımız, molekül parçalanmasını sağladığımız suyu karıştırıyorum. Evet, çok enteresan. Normalde zeytinyağı suya karışır mı? Karışmaz. Ama burada bu canlı suyun içerisinde nasıl karışıyor? Nasıl küçük parçacıklara bölünüyor? İşte sizler de görüyorsunuz. Gerçekten harika. Evet, karıştırdıktan sonra bir daha kontrol edelim. Normal suyumuzda zeytinyağı kalıp şeklinde suyun yüzeyinde kalmış durumda. Ama tablamızda beklettiğimiz ve canlandırdığımız suya bakın. Suyumuzu canlı hale getirmiş olduğumuz için küçük parçacıklara bölündü ve karıştı. Suyun nasıl canlanmış olduğunu bu deney ile kanıtlamış oldum. Evet arkadaşlar, bu iki sudan hangisini içersek sağlıklı oluruz diye sormak istiyorum size. Normal suyu içmeye devam edersek büyük molekül parçaları sayesinde aslında ölü bir su içmiş olacağız. Bağırsaklarımız bu suyun emilimini sağlayamayacakları için biyo yararlanımı düşük olan suyu içmiş ve gerçekten tabiri caizse suyun hamallığını yapmış olacaktık. Ama biz ne yaptık? Canlandırma tablamızı kullanarak suyumuzu önce canlandırdık. Sonra pH damlamızı kullanarak suyumuzu mineralli ve alkali hale getirdik.